Merhaba arkadaşlar, Kerem oyunda hoş geldiniz. Ve ayı fethettik. Dı dı dın. Bir önceki videomda görmüşsünüz, ayı fethedememiştim.
Da da dan.
Şimdi za bayrağımızı şuraya asıyoruz. Ve za, evet.
<laughs> Da da dan.
Çok güzel.
Da ram ram.
Evet arkadaşlar.
Da ram ram.
Ayı fethettik. Yeah.
Kameraman kim?
Arkadaşlar iki ele almaya nasıl olduğunu unuttum. Ve oksijen yapmaya deneyeceğiz. Ve bir Uğur.
Kameraman kim?
Bu patlar mı acaba?
Yeah. Patladı. Patladı. Evet, ölemeyeceğiz.
Anne. Ah! Ya. Ne yapıyorsunuz ya? Şşş. Video çekelim lüm lüm lüm. Tor 3 roket. Bu olmazsa var ya. Demir kütlesi olsa. Ne yapalım şimdi biz ayda? Hayvan arayak. Hayvan. Dur lan şunu yanıma alayım.
El aşağı kadar katsana.
Bu bayrak önemli bir unsur.
Aşağıda var.
Aşağıda çıkıyor.
Aşağıda sanırım mob spawner vardı.
Bir dakika o zaman.
Öyle hatırlıyorum.
Şurada yazalım. Ben yazacağım şu an. Yazacağım.
<laughs> Yazıyı bir gösterelim.
Oğlum ya. Buz yazdım, bu çıktı.
<laughs> Bizim çıkı.
K. Evet. Yok lan.
Bu Too many item mod değil.
Kas.
Bu mod and god item mod.
Evet arkadaşlar bakın. Neye bastım lan? 0'da 0 mı? R'ye bastım.
Kazdır. Kazır yazdım.
Ha. Korktum lan. Ha, X'e basıyoruz arkadaşlar ve dur. Ya yine Z'ye bastım.
<laughs> Al işte.
X'e basıyoruz. Ya hangisiydi Uğur bu tuş? He dur dur.
X.
Şey yapmamız lazım. Dur. Yazmamız lazım da Uğur düzgün çek. Hangisi daha güçlü? 4, 5, 4 aynı 4000 4000
Kerem 2 dakika oldu.
yap. O yapışkan bu. Bakalım hangisi daha iyi kazıyor. Hemen bakalım.
Kerem buraya giden.
Oo bu iyi kazıyor. Bir dakika bir dakika bir dakika Uğur. Şimdi bakalım bu nasıl kazıyor. Oo bu daha iyi. Hadi ayına, oha zıplatıyor beni. Kas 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 kas.
Sanırım aşağıda mob spawner vardı. Videoda görmüştüm ben.
Ayın diğer tarafına çıkacağım. Yalnız burada bir şey gösteriyor. Çıkabiliyor muyuz? Hayır.
Aha. Ayın çekirdeğini bulacağız. Ayı fethettik.
Bu ne lan?
Değişik bir maden.
Bir ara bir videoda adamların şansına çıkmıştı. Kim olduğunu söylemem.
Ne?
Bob Spamder'a çıkmıştı, hatırlıyorum ayda. Bir videoda. İzliyordum. Kime sence?
Ne?
Kulağını söyleyeyim mi?
Hayır, sonra söyleriz.
Neyse videodan sonra.
Katman blok çıkıyor oğlum ya. Oha ne oluyor lan?
Şansına.
O duvarlardan zıplayabiliyorum, yaşasın. Aha uçtum.
Parlak çıkıyor azıcık ya.
Şansıma bıçaktı.
Kerem parlak.
Dur şimdi. Oğlum bunlar ha.
Kerem parlak. Çok parlak.
Yo, aha parlakmış.
Hah, okuluyor.
Tamam. Sakın ha dokunma ekrana.
Dokundum.
Dokunma, dokunma.
Tamam tamam.
Bunu açalım biraz.
Evet, biraz ışık olsun.
Tamam. Dokunma. Ne yapalım? Burada bitirek mi bölümü?
Bilmem. Evet.
Evet, Za bayrağımızla burada bitirelim bölümü.
Selfie çekin Zaha'yla.
Oo, za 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 za. Dur şöyle. F5 F5. Şöyle. F2. Tamam, çektim.
Bitirdim. Çık çık.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.